Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Teala'nın izniyle inşallah usulül hadis yani mustalahul hadis alanında meşhur olan ve manzume olarak ele alınmış bir eser olan El Manzumetül Beykuniye'nin şerhini okuyacağız. Yani hem Manzume-i Beykuniye'yi hem de şerhini beraber okuyacağız. Şerhul Manzumetül Beykuniye fi Mustalahil Hadis. Usulül hadis alanında Manzume-i Beykuniye'nin şerhi. Metnül Manzumetül Beykuniye. Manzume-i Beykuniye'nin metni. Burada metni verecek. Tabi metni vermeden önce Manzume-i Beykuniye'yi kim telif etmiş onun hakkında bilgi vereyim. Sannafaha Ömer bin Muhammed el-Beykuni. Beykonlu Ömer bin Muhammed rahmetullahi aleyhi o telif etmişti bunu. El-Müteveffa kendisi vefat etmiş. Senete bin seksen, Hicri bin seksende vefat etmiş. Ve hiye minel manzumatil muhtasarati, kısaltılmış e, manzum yani böyle nazım şeklinde yazılmış eserlerdendir. İz la tetecavazu erba'aten ve selasine. Niye muhtasardır? Çünkü la tetecavazu aşmıyor erba'ate ve selasine beyten. otuz dört beyti aşmıyor. Yani Menzume-i Beykuniye toplamda otuz dört beyttir. Ve tuaddu sayılır minel muhtasaratin nafi'ati. Faydalı muhtasar e, eserlerden sayılır. El meşhureti ve meşhur olan e, muhtasar eserlerden sayılır. Ve aleyha bu Manzume-i Beykuniye üzerine şuruhun müteaddidetün bir sayılı birçok şerh vardır. Biz de o şerhlerden bir tanesini okuyacağız inşallah. Metnül Manzumetil Beykuniye. Bismillahirrahmanirrahim. Biz şerhini okuyacağız. Şu an bu metinde size metni şöyle bir göstereyim. Bakın e, toplamda şöyle otuz dört beyttir. Evet. Şöyle bitti. otuz dört beyt. otuz dört beyt böylelikle e, bitti. Şerh yani Manzumetül Beykuniye bu şekilde otuz dört beyttir. Mukad Mukaddimetun fi ilmi mustalahil hadis. Usulül hadis ilminde mukaddime. Tabi ilk başta şerhe geçmeden önce bir mukaddime okuyacağız. Yani şu an mukaddime bak. Şöyle size göstereyim. Bu mukaddimedir. Şurada da böyle devam ediyor. Evet. Şerhül Manzumetül Beykuniye. Buraya kadar mukaddimedir. Buradan itibaren ise inşallah şerhe başlıyoruz. Manzume-i Beykuniye üzerine şerhe başlıyoruz. Evet. Tabi şerhe giriş yapmadan önce e, mukaddimeyi okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Zaten hani giriş hamd, salat, selam, besmele e, olacağına da olacağı için bu da o şekilde giriş yapmış. İnnel hamdelillah, hamd Allah'a hastır. Nahmeduhu, ve biz de ona hamd ederiz. Ve nesta'inuhu, ondan yardım isteriz. Ve nestağfiruhu, ondan bağışlanma talebinde bulunuyoruz. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina. Ve na'udhu billahi, Allah'a sığınırız. Min şururi enfusina, nefislerimizin şerlerinden Allah'a sığınırız. Ve min seyyiati a'malina, amellerimizin kötülüklerinden Allah'a sığınırız. Men yehdihillahu fela mudille leh. Allah'ın hidayete erdirdiği kişiyi e, saptıracak yoktur. Ve men yudlil, Allah'ın saptırdığına da fela hadiye leh, hidayete erdirecek yoktur. Tabi e, Allah'ın saptırdığı burada o kişi kendi isteğiyle e, dalaleti tercih ettiği için Allah da onu oraya iletmiş. Bu konuya dair e, Medrese İlmiye YouTube kanalımızda e, mesela e, Kader Risalesi ile ilgili sorulan sorular, e, onlara cevap vermişiz. İşte onlardan bir tanesi de bu tarz sorular. وَلَاكِنْ يُدُلّٰهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِ مَنْ يَشَاءُ. O ayet e, tefsiri çerçevesinde bunu izah etmişiz. Burada e, tekrar e, izah etmeyeceğim ki konu fazla uzamasın. E, o, onu YouTube'daki o videomuza bakabilirsiniz. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdeh. Allah'tan başka ilah olmadığına ve tek olduğuna şahitlik ederim. La şerike leh. Onun ortağı olm- yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim. Sallallahu aleyhi, Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Ve ala alihi, onun ali üzerine olsun, ailesi üzerine olsun. Ve ashabihi, onun sahabeleri üzerine olsun. Ve men tebi'ahum, ve onlara tabi olanlara olsun. Ve peygamberimize tabi, peygamberimize ve sahabelerine tabi olanlara olsun. Ee, bi ihsanin ila yevmiddin. İyilik yapmakla ta kıyamet günü ihsanla onlara tabi olanlara Allah'ın rahmeti hepsi üzerine olsun. İlâ yevmiddin, yani ila intihal gayetidir. Değil ki o güne kadar olsun, ondan sonra olmasın. Yani e, Arapların mesela e, onlarda bir kaidedir. Bir şeyin daimi, ebedi olmasını istediklerinde e, böyle uzun bir müddeti ifade eden ifadeler kullanırlar. O yüzden ila yevmiddin yani ebediyen. Onlara üzerine Allah'ın rahmeti olsun ve selleme teslime ve Allah'ın selamı yüceltmesi de onların üzerine olsun. Ama ba'd, yani hamd, e, istihane, istiğfar, e, tabi besmele, İstiazet e, ve e, şehadetten sonra fehazihi mukaddimetun fi ilmi mustalahil hadisi. Fehazihi gösterdiğim, az önce gösterdiğim gibi yani e, şuraya kadar, evet, şerhul manzumetil beykuniye, bu buraya kadar bu bir mukaddimedir. Fehazihi mukaddimetun, bu bir mukaddimedir. Fi ilmi mustalahil hadis, usul hadis alanda bir mukaddimedir. Peki mustalah nedir? Yani mustalahul hadis diyoruz ya. Mustalah nedir? Bu mus- mustalah ilmi, yani usul hadis ilmi ne demektir? Onu e, şu an bahsedeceğiz. Mustalah ilmi, yani usul hadis diyoruz ya meşhur olarak. Mustalah ilmi şudur. İlmun bir ilimdir. Yu'rafu biliniyor. Bihi o ilimle biliniyor. Ahvalur ravi vel merviyi. Ravi ve mervinin halleri kendisiyle bilinen ilme denilir. Bak, ravi ve mervinin halleri kendisiyle bilinen ilme mustalahul hadis ilmi denilir. Ravi hadisi rivayet eden kişiye denilir. Mervi o yani merv, ism mef'uldür. Merviyun yani mervuyun aslı o rivayet olunan, yani o hadis. Hadis, hadisin metni kendisi ve ravinin halleri. Yani acaba o ravi makbul bir ravi midir? Yani kabul edilecek bir ravi midir? Yoksa red edilecek bir ravi midir? Mervi mesela o rivayet edilen hadis acaba kabul edilecek bir hadis midir? Yoksa reddedilecek bir hadis midir? Bunlar hepsi kendisiyle bilinen ilme mustalahul hadis ilmi diyoruz. Min haysul kabuli ve red. Bak o ravinin ahvali min haysul kabuli kabul edilme ve reddi ve reddedilme yönünden ravinin ve mervinin halleri. Yani o ravinin hali kabul ediliyor mu yoksa red mi ediliyor? O mervinin hali kabul mü ediliyor yoksa red mi ediliyor? İşte bu kendisiyle bilinen ilme mustalahul hadis ilmi diyoruz. Peki bu ilmin e, tarifini yaptık. Peki bu ilmin bize faydası nedir? Bu ilmi e, okuyoruz ya, mustalahul hadis ilmini okuyoruz. Bunun bize faydası nedir? Ve faidetu ilmil mustalahi. Bu mustalah ilminin, yani mustalahul hadis ilminin bize faydası nedir? Faydası şudur. Huve, o faydası şudur. Tenkiyetul edilletil hadisiyeti. Tenkiyetu arındırmaktır. El edilletil hadisiyeti. Hadis olarak getirilen delilleri arındırmaktır. Şimdi bazı hükümlerde, bazı meselelerde delil olarak hadis getirilir. Bu getirilen hadis onu arındırmak e, lazım. Acaba bu hadis sahih midir, zayıf mıdır, yoksa uydurma mıdır, hasen midir vesaire.
Bunu arındırmak lazım. İşte bunun faydası odur. Delil olarak getirilen hadisin arındırılmasıdır. Ve tahlisuha. O da aynı tenkiye manasına geliyor. Yani ha o edille-i hadisiye dönüyor. Onları arındırmaktır. Yani delil olarak getirilen hadisleri arındırmaktır. Neyden arındırmaktır? Mimma o şey ki yeşubuha min du'fin. Yeşubuha min du'fin. Yani o, o yeşubuha oha o hadis delillere, yani hadislere bulaşmış olan e, zayıf ve gayri ve onun dışında ve benzeri. Yani diyelim mevzudur, şazdır, mualleldir. Bu tarz e, e, hadislerden arındırmaktır. Peki niye arındırıyoruz? E, bu arındırmayı niye yapıyoruz? Yani hadisi mesela zayıf hadis, yani delil olarak hadis getirildiği zaman zayıf hadis delil olarak getirilmez. Zayıf hadis delil olarak kabul edilmez. Ve onun dışında mesela mevzu hadis, şaz hadis, muallel hadis bunlar delil olarak kabul edilmezler. İşte o yüzden delil olarak getirilen hadisleri zayıflıktan, mevzu, uydurmalıktan, şaz, muallel hadislikten ayırmaktır. Tabi zayıf hadis nedir, mevzu hadis nedir, şaz hadis nedir, muallel hadis nedir? Hepsini tek tek anlatacağız inşallah. İşte bunlar delil olarak getirilen hadisi bu, bu hadislerden arındırmaktır. Niye bunlardan arındırıyoruz? Liyetemekkene, yani liyakdire, güç yetirebilsin minel istidlali, delil getirmeye güç yetirebilsin. Biha bu e, hadislerle. Bu hadislerle delil getirmeye güç yetirebilsin. E çünkü bunlardan arındırmasan onu delil olarak getiremezsin ki. Çünkü li'ennel müstedille, çünkü delil getirmek isteyen bir kişi bir sünneti, sünnet-i şerifi yani hadisleri delil olarak getirmek isteyen bir kişi yahtacu ila emrayni, iki şeye ihtiyaç duyuyor. Huma, o iki şey şudur. Yani hadisi delil olarak getiren bir kişi iki şeye ihtiyacı vardır. Bu iki şey e, olması gerekir ki o hadisi delil olarak getirebilsin. Huma, o iki şey şudur. Bir, Sübutuha anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kere o hadis Peygamber Efendimiz'den sabit olacak. Sübutuha o sünnetin, o hadisin. Bir kere o sünnet şerif, o hadis Peygamberimizden sabit olacak. Yani gerçekten onu Peygamberimiz söylemiş olacak. Yani e, e, sahih olacak yani ha. Bu bir. İkincisi, sübutu delaletiha alel hükmü. Delil olarak onu getirebilmek için sübut sabit olacak. E, delaletiha, o hadis, o sünnetin delalet etmesi, yani göstermesi alel hükmü, o hükme delalet etmesi sabit olacak. Mesela örneğin Abdestle ilgili bir hüküm, abdestle ilgili bir meselede sen hadis kalkıp boşamayla ilgili bir hadis delil getirirsen bu olur mu? Yok. Çünkü niye? Çünkü o boşamayla ilgili hadis delalet etmiyor bu abdestle ilgili olan hükme. İşte o yüzden o getirdiğin hadis, o delil olarak getirdiğin o sahih hadis, o hükme delalet etmesi de sabit olacak. Yani o hükme delalet etmesi lazım. Yani o hükme delalet etmiyorsa, o hükümle alakalı bir hadis değilse yine olmaz. Yani abdestte boşamayla ilgili hadis delil getirilmez. Mesela. Evet, demek ki hadisi delil olarak getirmek isteyen bir kişi iki şeye ihtiyacı vardır. O hadis Peygamberimizden sabit olması lazım. Onu Peygamberimizin söylemesi, söylemiş olması lazım. O yüzden bunu araştırmamız lazım. Çünkü Peygamberimiz hakkında çok şey uyduruluyor. Bundan dolayı araştırmak lazım. Gerçekten bunu Peygamberimiz söylemiş mi? Ha, o söylemişse, sabitse delil getirebilir. İkincisi, bu hadisi biz neye delil getiriyoruz? Hangi hükme delil getiriyorsak o hadis ona delalet etmesi lazım. Böylelikle fetekûnul inayetu bis sünnetin nebeviyyeti emran muhimmen. Fetekûnu olur el inayetu yani yardım almak bis sünneti nebeviyeti. Sünnet-i nebevi yani peygamberimize nispet olan nispet edilen o sünnet-i şerife ondan onunla yardım almak demek emren mühimmen. Önemli bir emirdir, önemli bir durumdur yani önemli bir konudur. Yani e, sünnet-i nebeviyeden yardım almak önemli bir durum olmuş oluyor. Önemli bir durum, gerçekten önemli bir meseledir sünnet-i nebeviyeden yardım almak. Peki hangi konuda yardım almak? Allah'ın bizi sorumlu tuttuğu meseleler hakkında. Allah bizi mesela hangi konularda sorumlu tutmuş? Mesela inanç bakımından, ibadet bakımından, ahlak vesaire. Bu gibi konularda sünnet-i nebeviyeden yardım almak gerçekten önemli bir konudur. Çünkü li'ennehu, çünkü şen şöyle bir durum var. Yen beni kuruluyor. Aleyha bu sünnet-i nebeviye üzerine kuruluyor. Emrun muhimmun. Önemli bir şey, önemli bir mesele onun üzerine kuruluyor. O önemli emrun muhimmun nedir? Ve huve şudur. Ma öyle bir şeydi ki, o emri mühim öyle bir şeydi ki kellefallahu, Allah mükellef kılmış bihi o şeyle el ibade. Kullarını onunla mükellef kılmış. Ayşe kullarını sorumlu tuttuğu şey onun üzerine kuruluyor. Sünnet-i nebevi üzerine kuruluyor. Allah'ın kullarını sorumlu tuttuğu o şey nedir? Ma, o şey nedir? Min akaide. Bu min akaide o manın beyanını yapıyor. İnanç e, e, ve ibadetin, ibadet konusu ve ahlakın, ahlak konusu ve gayz ve benzeri konular. İşte bu gibi konu, Allah'ın kullarını sorumlu tuttuğu bu gibi konular tamamen hepsi sünnet-i nebevi üzerine kuruluyor. Ondan dolayı bu gibi Allah'ın bizi sorumlu tuttuğu konuları e, konularda sünnet-i nebeviyeden yardım almak gerçekten önemli bir meseledir.
Ve subutu sünneti ilen nebiyyi yahtassu bil hadisi. Ve subutu sünneti ilen nebiyyi. Burada dedik ya, hadisi delil getirmek isteyen bir kişi bir kere o hadis subutu olacak. Annebi, peygamberimizden sabit olacak. Yani onu gerçekten peygamber söylemiş mi söylemiş mi bu araştırılacak. Ve subutu sünneti, o sünnetin sabit olması ile nebi, peygambere nispeti, nispeti ve subutu sünneti ile nebi, peygambere nispet edilen o sünnetin sabit oluşu bu yahtas bil hadisi. Hadise has bir meseledir. Yani Kur'an'da mesela böyle bir şey yok. Kur'an acaba bu söylediği e, söz mesela sabit midir değil midir? Gerçekten bu Kur'an mıdır değil midir? Bunda böyle bir mesele yok. Çünkü Kur'an mütevatirdir. Yani bize e, şimdiye kadar lafzan ve manen mütevatir olarak gelmiş. Ama hadis öyle değildir. Hadis e, bütün hadise mütevatir olarak gelmemiş. O yüzden gerçekten bu hadisi Peygamberimiz söylemiş mi, söylememiş mi, sahih midir, değil midir? O yüzden bunu araştırması lazım. Ve subutun sünneti ile nebi, o sünnetin peygambere sabitliği, bu yahtasu bil hadis. Bu hadise has bir şeydir. Yani hadiste böyle subutluk aranır. Bu subut yani var mıdır, yok mudur, sabit midir böyle bir şey, sabit değil midir? Bu mesele subutluk meselesi yahtassu bil hadis. Bu hadise hastır. Kur'an'da böyle bir şey yok mesela. لِأَنَّ الْقُرْآنَ, çünkü Kur'an-ı Kerim nukile ileyna, bizlere nakledilmiş, naklen mütevatiren kat'iyen, kat'i ve mütevatir bir şekilde bizlere nakledilmiştir. Mütevatir biliyorsunuz birçok kişi tarafından rivayet edilen ve öyle kimseler ki onların yalan üzerine ittifak etmeleri mümkün değil, muhaldır. İşte e, bunlara, bu tarz e, rivayetlere mütevatir diyoruz. İşte bak, mütevatir olarak bize gelmiş. Yani öyle e, bir topluluk tarafından bizlere nakledilmiş ki onların yalan üzerine ittifak etmeleri kesinlikle mümkün değil, katiyen mümkün değil. İşte Kur'an-ı Kerim bizlere e, kat'i bir mütevatirle gelmiş. Hem lafzan mütevatir hem de manen mütevatir. Gelecek işleyeceğiz. Mütevatir hadis iki kısma ayrılıyor. E, Tevatür-ü lafzi var, tevatür-ü manevi var. Tevatür-ü lafzi yani lafzan ve manen mütevatir. Hem lafzı mütevatirdir hem de manası mütevatirdir. İşte ona tevatür-ü lafzi diyoruz. Bir de tevatür-ü manevi var. Sadece mana mütevatirdir, lafz değil yani. Ama Kur'an lafzi tevatürdür. Yani hem lafzan mütevatirdir hem de manen mütevatirdir.
Ve nakalehu, o Kur'an-ı Kerim'i nakletmiştir. El esagiru, küçükler, anil ekabri, büyüklerden. Yani e, herkes kendisinden bir öncekiden nakletmişler. O fela yahtacu ve ihtiyaç duymuyor Kur'an ilel bahsi araştırmaya an subutihi Kur'an'a. O Kur'an sabit midir değil midir falan bu meselenin araştırmasına bile ihtiyaç duymuyor. Çünkü Kur'an lafzen ve manen hem lafızı hem de manası kat'i bir şekilde kesinlikle mütevatirdir. O yüzden subutluk meselesi Kur'an'da söz konusu değil. Bu subutluk meselesi sünnet-i nebeviyede söz konusudur. Bundan dolayı mustalahul hadis ilmi oluşturulmuştur. Sümme alem enne ilmel hadisi yenkasmu ila kısmeyni. Hadis ilmi iki kısma ayrılıyor. İşte o iki kısım nedir, nelerdir, tarifleri nelerdir? Ee, onu da inşallah bir dahaki dersimizde öğreneceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.